Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.